Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Arkadaşlar şu anda Öykü de yanımda. Öykü ile oynayacağız. Bugün Öykülere geldik arkadaşlar. Değil mi Öykü? Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk önce biz uyuyorduk az önce. Video çekmeyi unutmuştuk değil mi Öykü?
Evet uyuduk, bağırdık bir de. Hayır.
Arkadaşlar şimdi biz uyuyacağız birazcık. Gündüz olduğunda video çekeceğiz.
Hadi bekleyelim biraz.
Yani gerçekte değil de oyunda dedim bunu. Gündüz oldu arkadaşlar. Hemen dışarıya çıkalım bari. Birazcık gezinelim. Değil mi Öykü?
Tamam. Evet gezelim.
Tamam.
Ben çıktım bile.
Ben de çıktım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Değil mi Öykü?
Evet tabii ki de.
Öykü kaç like istiyorsun?
10.
10 mu?
10 istiyorum.
Arkadaşlar onu hemen atarsınız. Bize çok az abonem var. 4 abonem var.
Ailemiz büyüyor.
Lütfen abone olun. Şimdi gel Öykü birazcık dışarıda gezelim.
Benim yolum biraz şuraya gidiyor ya. Ben o zaman yolumun şurasına gidiyor.
Exit mi?
Şuraya girelim mi?
Orada. Tamam. Arkadaşlar Öykü buraya girelim mi dedi. Ben de evet dedim. Hadi bakalım ben girdim. Aa, bana bir tane para şeyi geldi arkadaşlar. Bana geldi, 99 param oldu. Öykü'nün bayağı çok parası var yani.
Hadi gel burası. Şunu şurada bekliyor. Ne kadar yavaş gidiyorsun ya.
Arkadaşlar Öykü bekliyor. Ya ne yapayım, oyunum donuk.
Gelsene dur.
Senin oyunun donuk değil hiç.
Benim oyunum bazen ya donuyor. Değil mi?
Arkadaşlar Öykü benden daha hızlı ya. Bu nereye gitti böyle, göremiyorum.
Evet arkadaşlar ben de.
Arkadaşlar buradaymış. Öykü bir daha benden uzaklaşma. Bu ne kimmiş acaba?
Ne yapayım?
Arkadaşlar adamı trade attım. Acaba bana ne verecek şimdi?
Hadi. Bana bazen de ben bile sinek yukarı. Dur bir dakika
Senin petine bakabilir miyim? Petini çıkart bakalım.
ben tekrar böyle.
Aa, sana pet vereyim, bekle. Sana bir tane köpek mi vereyim yoksa bir tane ördek yumurtası mı? Köpek mi ördek yumurtası mı? Köpek mi ördek yumurtası mı?
Ördek yumurtası.
Al sana ördek yumurtası. He, bunu veremiyorum. Sana köpek vereyim, bekle.
Tamam. Bütün petlerimi
Al. Al. Al.
aldım.
Petini görmek ister misin? Al. Petim var.
Petimin üstüne binemiyorum ki.
Binemiyorsun. Ben de alamıyorum onlardan.
Aa, birisi beni kucağına aldı.
Fare hızlı kaçıyor benden. Ay nasıl?
Arkadaşlar biz sizi unuttuk. Kendi kafamıza göre takıldık değil mi Öykü?
Ne?
Unuttuk arkadaşlar. Özür dileriz. Öykü gel şimdi bir yere gidelim. Mesela okula gidelim.
Ben buraya gidiyorum.
Arkadaşlar okula gideceğim ben. Okula. Okula. Arkadaşlar Öykü ile şu an birisi bir şey veriyor Öykü'ye. Ama hayır dedi Öykü. Neyse. Ben pet yerine gidiyorum arkadaşlar.
Yürüyelim okula gidiyorum.
Ben Öykü ben şeydeyim ya.
Neredesin?
Ben şu an okuldayım.
Geleyim mi okula? Hangi okuldasın?
Okuldayım işte. Kırmızı yer var ya. Arkadaşlar yazdı.
Ha, şu kırmızı okul. Köpek okulu mu?
Hayır hayır.
Bebek okulu.
O değil. Şu şu. Bak şu.
Bebek okulu. Bebek okulu. Bebek okulu. Bebek okulu.
Bak şu. Bak şu.
Ha. Anladım. Nerede o? Senin karşındaydı. Buldum buldum.
Hemen köpek yerine gideyim bari arkadaşlar. Arkadaşlar ben hasta mıyım? Bana mı öyle geliyor? Evet hastayım arkadaşlar.
Ben okuldayım. Hadi okul bütün herkesler geldi. Bütün arkadaşlarımız geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bilgisayar var. Ben birazcık bilgisayarla oynayacağım. Ama uzanamıyorum. Heh uzandım. Abi be hadi be kazanayım şunu da.
Gel okula git.
Hadi be. Arkadaşlar ölüyorum. Hadi be hadi be. Neyse gözlerim yorulur. Bilgisayarı kapatayım.
Ben köpeğimi böyle yaptım bak.
Ana. Aha bekle bekle. Ben faremi yapacağım. Faremi yapacağım.
Oo, fareden çok korkuyorum. Kapat fareyi, kapat.
Yes. Hadi bakalım fare. Şimdi öğren bakalım. Ne diyor sana bak. Ne diyor?
Hala.
Hadi fare. Hadi fare.
Bak benim
Niye ağlıyorsun ki fareciğim? Ay yazık.
korktu mu?
Birazcık korkuyor. Ağladı çünkü.
Benim köpeğim korktu.
Zıplamayı öğretti ona.
Bu. Benim köpeğim birazcık bir şey olabilir. Ama köpeğim, benim köpeğim çok tatlı, hiç ağlamaz.
Oho! İdil.
Çekil oğlumdan. Ay benim köpeğim.
Otursun mu zıplasın mı?
Ne?
Otursun mu zıplasın mı petim?
Ayaz abisi İdil'i oynat, tamam mı?
Hadi bakalım. Zıpla. Jump.
Kim açtıysa? Ben köpeğime biraz yemek yedim. Benim köpeğim şu anda yemek yediriyorum. Sen.
Otur.
Oo, benim köpeğim bir sürü sevdi.
Aferin.
Ben anne olacağım ya. Ben anne mi olayım? Babam hangisi?
Oho! Buradan yazdığımda da zıplıyor. Buradan yazdığımda da zıplıyor.
Ya Ayaz bir dur.
Sit.
Ayaz kafa.
Sit.
<laughs>
Otur.
Ayaz
Otur. Bak. Buradan dedim oldu.
Ayaz kaslarını göster.
Ay.
Yok yok, erimiş ya, yağ çıkmış.
Anne bak. Anne bak. Bu benim farem. Şimdi. Bak. Jump.
Ben o zaman konuşamadım, uyuyakaldım.
Yani zıpla diyorum, zıplıyor. Bak aşağı teyze, zıpla dedim zıplıyor farem. Öykü de oynuyor. Arkadaşlar yanlışlıkla tabii Öykü'nün annesine gitti. Arkadaşlar birazcık video durduracağım. Dışarıda çekmeye devam edeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dışarıya çıktık. Öykü'nün... Bu ne ya? Öykü bu ne?
Ben bilmem ya. Ben ne bileyim. Ben ne bileyim. Benim köpeğim ne yapıyor?
Senin köpeğin çıldırıyor. Galiba çıldırıyor.
Hadi eve gidelim ya. Eve gidelim. Uyuyalım bak, çok akşam oldu. Hadi eve gidelim, sabah oldu yoksa. Ya nereye gittin ya?
Adam bana altın elma veriyor ya. Sadece altın elma. Ya geç oldu, eve mi gitsek?
Neredesin oğlum? Ya sen neredesin ya?
Geliyorum geliyorum arkandan.
Oo, araba ezdi beni.
Allah oh. Ah ay ah ezdi. Hayır. Ayağım.
Of ben böyle kaldım ya. Böyle kaldım.
Sen oturacak mısın?
Oturuyorum.
Otur.
Arkadaşlar var ya ayağımızı ezdi bu bizim.
Ayağım elim. Ya arabam seni ben var ya biraz kaza yapmasaydım biz daha çok küçüğüz.
Ayağım yaralandı. Ayağım çıkıyor.
Ya adam ne kötü bir adam ya.
Neyse ben gideceğim ya.
Önüne baksana kardeşim.
Ben buradan kaçacağım. Çok korkuyorum.
Ben de korktum. Çok kötü arabalar geliyor ben buradan.
Birazcık dikkatli oynayalım ama hastayım. Araba bana çarptığı için hasta oldum.
Ben de hasta oldum. Doktora gidelim mi?
Hadi gel doktora gidelim. Bir doktora görünelim. Bir doktora ne olduğunu söyleyelim acaba.
İğne yaparsak?
Hayır da hayır. O sana sadece altın elma veriyor. Hayır ya. O iyileştirmek için. Gel biz de hemen şu altın elmadan yiyelim. Burada vardı.
Heh, tamam burada.
He bak altın elma. Aldın mı sen?
Tamam yedim ya. İyileştim.
Yuppi iyileştim be. İyileştim.
İyileştim yer birazcık dışarıya çıkalım ama ne yapalım biliyor musun? Bekle orada biraz beni. Biraz bekle.
Tamam. Gel birazcık şurada oturalım. Benim çok uykum geldi. Bak burada da yataklar var.
Ben dışarıya çıkalım. Evde evimize.
Evimize gidelim ya. Aa bak haberlerde koronavirüs çıkmış. Hemen evimize gidelim. Sokağa çıkmayın diyor.
Tamam hemen gidelim evimize.
Virüs kaparsanız ölürsünüz.
Ya ama ya tükürük geliyor.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Biz güçlü çocuklarız.
Yani yaklaşmayacağız. Ama evet ama biz seninle yaklaşabiliriz çünkü biz aileyiz. Sadece başkalarına hiçbir yere dokunma sakın.
Dokunmuyorum. Sonra ellerim. Gel köpeğime.
Gel maske alalım şu Ezcan. Arkadaşlar şimdi maske almaya gidiyoruz.
Şimdi maskemizi alalım da. Nerede eczane?
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Oh! Ya!
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Ayaz kafamı kırdın.